Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Skyblock. Evet, başladı Skyblock. İlk önce şeydekileri alalım arkadaşlar. Buraya elma da koymuşlar. Hemen şuradan alalım şeylerimizi. Bunlar ne alaka ama bilmiyorum. Hop. Şuradan bir yerlere ilk önce bir kazalım. Çünkü bana bir şey olmaz. Heh. Tamam. Evet. Eyvah. Çünkü ağacı kesersek fidanları yere düşer, o yüzden. Ha, gerçi bizde fidan da var. Ya gitti. Bir de arkadaşlar şu adaya da gideceğiz. Başka ada da vardı galiba. Ya da onun arkasında bir ada da vardı. Onların hepsine gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları böyle yapalım. Heh. Hop. Ha, bir de şey yapacak. Suyumuz var mı? Evet. Tam taş makinesi falan yapacaktık. Bunları da yaparız. Sonra şunları da bir yapalım. Tam lazım değil ama koymuşlar yine. Evet. Devam edelim. Tabii 2 dakikası bunun oldu ya. Hatta 3 dakikası, evet. Şimdi şunları kıralım. Şuradan topladığımız şeyleri alalım. Şuradan 2 genişlet. Şuradan genişlet. Hop. Evet. Daha sonra şuradan.
Diğer yerleri de çok merak ediyorum. Biraz daha şöyle genişletelim. Toprağımız hemen hemencik bitti. Birazcık şu arka tarafını da yapalım. Hop. Hop. Evet. Şimdi şurayı da yapalım. Evet. Şimdi şey de bulmaya başlayalım. Fidan. Ve ağaç çekelim. Evet, bir tane düştü. Hemen biraz daha arayalım. Evet, bir tane daha düştü. Bakalım başka düştü. Aha. Çubuk düştü. Bu da çok güzel bir şey. Şimdi çubuk düşmesi. Şöyle yapalım. O kırılmadı. Heh. Hop. Evet. Ah, bir tane daha fidan. Şimdi şu fidanları bir ekmeye başlayalım. Bir tane yöntem deneyeceğim. Eğer olursa çok güzel hemen gelişebiliriz. Şöyle bir yöntem var. Ama yok galiba, bunlar olmuyor. <clears throat> Ha evet, ilk şunu da deneyelim. Hem şeyi de yapmışken. Şu kumları da koyamayacağız. Şunları hemen tam hale geçirelim. Ha. Aklımda fikir var. Şöyle yapsam, bir lava koysam. Şuraya mı buraya? Şuraya atsa. Ha. Nasıl yapacağız ki onu şimdi?
Şuradan da bir şey alabilir miyiz? Ah be, bir tane gitti. Ne yapacağız ki şimdi? Aklıma da bir şey olamaz. Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Sakın. Şöyle bir şuraya şey yapmış. Hop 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 hop. Hop. Şöyle ekleyelim de. Tamam, bu şimdilik şuradan aksın. Bu da bir şuradan aksın. Evet, o da bir şuradan aksın. Bir şuradan bir deneyelim şansımızı. Tam şuradan yapacağız galiba, evet. Ondan sonra bunu da şuradan yapmamız gerekiyor diye biliyorum. Şöyle bir deneyelim. Umarım yanlış değildir. Heh. Onu da şuradan akıtacağız galiba. Bakalım. Heh, evet. Ay hayır hayır. Hayır, bu çok kötü oldu. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Odunlarım gidiyor. Hayır. Ya, sön. Ham ham ham. Toprak da yok ki. Bence bu hardcore bitti. Kesinlikle hardcore bitti. Şuradan bir şey alalım bari. Lav alalım, bir de toprak alalım. Bir de azıcık şey alalım. Nasıl yapacağız ki ya? Aa, sinirim bozuldu ona da. Aa, bak gitti mi o? Heh, tamam. Evet. Şunları da kır. Heh. Şöyle galiba, tamam. Ondan sonra al şuradan lavanı. Lav. Lav lav lav. Lav nerede? Şuradan alacaksın lavanı. Şuradan dök. Tamam. Şuradan da ne yapacağım? Hemen su. Yok, su değil. Kova. Tam boş kova. Ama bir tane olacak. Böyle olmaz ya.
Tamam. Ondan sonra ne yapacağız? Fidanlarımız falan vardı. Bir fidan. Fidan. Al fidan. Kaç tane vardı? 4 tane falan varsa. Tam 5 tane olsun. Kum. Kumumuz 2 tane vardı. Şu an maalesef hardcore yapamıyoruz. Evet. Bir de şey vardı. Diken. Diken yok, hayır. Ne denir ona? O bu ne? Mango sapını. Şey vardı işte, dikenliydi. Of. Unuttum ya. Şeyin yarısı bununla yapmak geçti videonun. Heh. Kaktüs ya. Kaktüsten bir tane vardı. Bu. Hadi. Evet, tamam. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Biraz da bir odun alalım. Odun. Odun vardı en az 18 falan. 16 olacak. Hadi. Ya bak, şu ana kadar yapmıştım. Hayır. Evet, tamam. La havle ve la. Uf, çok sinirlendim şu an, çok. Evet. Bak hadi. Ben en iyisi bu şey yapamayacağım ya kesin. Neyse, hava durumu da şey oldu. Vallahi çıldıracağım ya şurada.
Çok sinirlendim. Ya videonun yarısı gitti. Şükür. Şu. Tamam.